Evet, şimdi okuyacağımız kitabın adı Yaban Mersini Hasadı. Yapı Kredi Yayınlarından bir kitap. Umarım beğenirsiniz. Sakin bir sonbahar günü Uğur Böceği Sevecen ile Salyangoz Tomurcuk yaban mersini toplamak için ormana gitti. Kelebek Peri ile patates böceği Domdom da onlara katıldı. Domdom heyecanla en çok yaban mersinini ben toplayacağım dedi. Tomurcuk ise bakın yaban mersinleriyle dolu bir çalı buldum bile. Hepsini toplayacağım diye bağırdı. Domdom hemen onun önüne geçti. Çalının en güzel meyvelerini hızla toplamaya başladı. Domdom meyveleri topladıktan sonra başka bir çalı daha gördüler. Sevecen, "Oo şuna bakın, meyvelerin ağırlığından yerlere kadar eğilmiş" dedi. Ama Domdom yine hızlı davrandı. Sevecen çalıya dokunamadan en güzel taneleri sepetine dolduruverdi. Sevecen kızmıştı. Yaptığın hiç hoş değil, hepsini sen toplayamazsın derken karşılarına bir nehir çıktı. Bir peri, bir köprüye ihtiyacımız var, nasıl yapacağımızı biliyorum dedi. Hadi şu devrilmiş kütüğü taşıyalım. Küçük arkadaşlar güçlerini birleşip kütüğü el birliğiyle taşıdı. İşte oldu dedi peri. Şimdi kolayca karşıya geçebiliriz. Baksanıza tam karşıda meyvelerle dolu bir yaban mersini çalısı var. Domdom bunu duyar duymaz köprüye çıktı. Peri'yi iterek nehrin diğer tarafına doğru hızla koştu. Hepinizden önce karşıya geçeceğim, bütün yaban mersinleri benim dedi. Domdom onu itince dengesini kaybedip nehre düştü. Peri imdat diye bağırdı. Sevecen periye elini uzattı. Tutun bana dedi ama nehrin akıntısı o kadar güçlüydü ki peri arkadaşının elini yakalayamadı. Tomurcuk uzun ince bir ağaç dalını periye doğru uzattı. Hadi dalı yakalamaya çalış dedi ama bu da işe yaramadı. Çünkü akıntı periyi hızla sürüklüyordu. Sonunda Sevecen, "Domdom yardım et, periyi sudan çıkaralım" dedi. Domdom'un yardımıyla sırılsıklam olmuş perinin ellerini tuttular, onu sudan çıkardılar. Güçlükle konuşabildi peri, tir tir titriyordu. Ay çok üşüyorum, kanatlarım da ıslanmış.
Domdom kazağını Peri'ye uzatarak al bunu dedi. Düşmene ben sebep oldum. Çok özür dilerim. Sevecen ise Domdom çok naziksin ama o zaman da sen üşüyeceksin. İstersen hep birlikte büyük yapraklar toplayıp Peri'yi ısıtalım diye önerdi. Tomurcuk, Sevecen ve Domdom titremeye devam eden arkadaşlarının üstünü büyük yapraklarla örttüler. Ama Peri hala üşüyorum dedi. Baksanıza kanatlarımı hareket ettiremiyorum, ıslanıp yapışmışlar. Perinin haline çok üzülen güneş ışınlarını biraz daha aşağı indirip onun ıslak kanatlarını tatlı tatlı okşadı. Böylece perinin kanatları hem kurudu ve kısa bir süre sonra eski haline döndü. Peri mutlulukla zıpladı. Yaşasın, kurudum, artık hiç üşümüyorum. Teşekkür ederim sevgili güneş. Domdom, özür dilerim Peri dedi. Bir daha böyle düşüncesizce davranmayacağım. Topladığım yaban mersinlerini sana vermek istiyorum. Peri gülümsedi. Teşekkür ederim ama buna hiç gerek yok. Bence hepsini paylaşalım. Sonra hemen evimize gidip güzel bir kek yapalım dedi. Hep birlikte Peri'nin evine gidip zaman kaybetmeden işe koyuldular. Mutfakta tatlı bir telaş vardı. Yaban mersinlerini yıkayıp yapraklarını temizlediler. Kek hamurunu karıştırırken çıkan sese fırından yayılan mis gibi kokular eşlik edecekti birazdan. Öğleden sonra kek hazır olunca arkadaşları geyik böceğini, arıcık Baltazar'ı ve çiçek böceği Tombalak'ı da Peri'nin evine davet ettiler. Bir yandan yaban mersini keklerini yediler, bir yandan da sohbet ettiler. Peri nehre düşme macerasını ve güneşin kanatlarını nasıl da sevgiyle kuruttuğunu anlattı uzun uzun.